Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel çiçekli yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Modelim sıralı, kibar, zarif bir model hanımlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelim oldukça kolay bir model hanımlar. Modelime başlıyorum. Ben böyle bir tane ön hazırlığını yaptım hanımlar. Şimdi beraber yapmaya başlayalım. Bir tane zürafa yapıyorum. Bu arada kaç tane zürafa olmuş bakalım. 2, 4, 6. 6. zürafamdan ipimi geriye alıyorum. İçerisine bir tane sinek kanadı yapıyorum. 2-3 günde bitecek bir model hanımlar. Modelim çok kolay, zarif, kibar bir model. Pırpır yapıyorum tekrar. Pırpırın içerisine batıp ipimi hafif yana doğru çekiyorum. Ben bu tepeye içerisine batıp pırpırımın içerisine batıp 3 tane pırpır yapıyorum. 3 tane pırpırımı yaptım. Bir zürafa bırakıp ikinci zürafayı iniş yapıyorum. Ben bu ara yoluna 6 tane zürafa yapıyorum.
6 tane zürafa yaptım. 6. zürafamdan ipimi geri alıyorum. İçerisine bir tane sinek kanadı yapıyorum. Sinek kanadını tamamladım. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batıp ipimi yana doğru getiriyorum. Tepeye pırpır yapacağım için aynı pırpırın içerisine batıp bu tepeye 3 tane pırpır yapıyorum. Bir zürafa bırakıp ikinci zürafamı iniyorum. Ben böyle yaptım, hazırladım. Şimdi çiçeğine başlıyorum. Yeşil ipimi alarak baştaki pırpıra bir düğüm atıyorum. Yanındaki pırpıra batıyorum. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Bu ortadaki pırpıra batarak buraya 3 tane zürafa yapıyorum.
Yanındaki pırpıra batıyorum. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Modelimi çeviriyorum. Buraya bir tane zürafa yaptım. Yandaki zürafaya batıyorum. Her bir zürafaya batarak başa kadar devam ediyorum. Tekrar çeviriyorum modelimi. Zürafaların içerisine batarak pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafaya geçiyorum. Geçiş yaparken sıfırdan bir düğüm atıyorum. Zürafanın içine batarak iki tane pırpır yapıyorum. Her bir zürafanın içerisine batarak ikişer tane pırpır yaparak başa kadar devam ediyorum.
Yeşil rengimi hanımlar, yazmamın böyle birinci sırasını yaparken yapmasam mutlaka çiçeklerinde yeşili kullanmaya çalışıyorum. Yeşil renk çok yakışıyor hanımlar. En son bir tane daha yapıyorum. Sıkı bir düğüm atıp ben burada ipimi kesiyorum. Çiçeğim kibar, zarif bir çiçek oldu hanımlar. Bir tane de sinek kanadın içerisine ben buraya iki tane sık iğne yapıyorum. Burayı farklı renkle de yapabilirsiniz. Ben aynı renkle yapmak istedim. Burada ipimi kesiyorum. Bakın çiçeğim çok güzel oldu. Ben diğerlerini de yapıp tamamlayıp son haliyle görüşelim. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir modelimden yaparsınız. Bir de arka yüzünden göstereyim soldan sağa gelenler için. Yazmamın içerisindeki çiçeklerini açayım hanımlar. Uyumuna bakın, renk uyumuna. Keyifle yaptığım bir model. Böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım hanımlar, sıralı sık bir model 250 TL'lerde başlardım. Ben sipariş almıyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.